Merhabalar arkadaşlar. Hep termal plakayı soruyorsunuz bana. Normalde hazır da var bende. Folyox diye bir yerden almıştım. Framar'ın da var. Fakat onları yıkayıp kurutmak zaman alıyor. Hani biraz pahalı satılıyor yıkanabilir olduğu için. Zeminleri düz ve güzel onların. Şöyle dümdüz bir zemini var bunun gibi. Fakat ben bunu tesadüfen M1 Market'ti galiba, orada gördüm. Baktım aynı termal plaka. Şöyle topuyla arkadaşlar, öbürünün 50 tanesi ne kadardı? 170 civarıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bu böyle topu 60 lira mı? 60 lira civarı. Yani bundan yüzlerce çıkıyor, öyle diyeyim. Bunun tek dezavantajı ne? Oluklu böyle. Gördüğünüz gibi çizgili gibi duruyor. Bunda ne oluyor? Açıcı böyle hafif o oluklara girip yüzeyde kalanlar biraz daha dengesiz olabiliyor. Hemen şöyle şöyle elimle bir karıştırıyorum. Şöyle şeyleri, kağıtları. Bir de katlamıyorum. Hani iki tane katı üst üste koyuyorum. Yine aynı şekilde kullanabiliyorum bunu da. Hani o diğer ürünlere ulaşamayan arkadaşlar için bu bir alternatif, öyle söyleyeyim. Bu normalde yalıtımda kullanılıyormuş. Şöyle katlıyorum ben bunu. Şimdi kesiyoruz hatta eşimle. Şu şekilde istediğim uzunlukta kesiyorum. Ondan sonra hatta öbürleri hep standart ya. Bir de buna çok para vermediğim için açıkçası çok acımıyorum. Küçük saçlarda aralara koyuyorum. Dip boyamalarda böyle daha küçük küçük parçalar koyuyorum pamuk yerine. Hem saça pamuk gibi dolanmıyor. Hem de dediğim gibi çok ekonomik yani. Şu şekilde kesiyorum. Şimdi bunları da böleceğiz. İstediğiniz genişlikte yapabiliyorsunuz ama bunun standardına göre şey yapıyorum. Mesela ikiye katlıyorum. Sonra bir daha ikiye katlıyorum. Bir daha ikiye katlıyorum derken o normal bir ölçüyü buluyor zaten. Şuradan bir tane katlar mısın canım? Şeydekilerden. Bunlardan. Şu şekilde. Şimdi hem çekip hem size göstermeye çalışıyorum. Yine eleştirenler çıkacaktır. Lütfen çok eleştirenler kendileri daha iyi şeyler yapsınlar. Biz de cahiller olarak bakalım, öğrenelim. Şimdi ne yaptım? Dörde katladım. Bir daha katlıyorum. Bundan böyle 8 parça falan şöyle çıkıyor. Bu genişlikte ideal oluyor. Çünkü çok geniş olduğunda da ombrede şeyde iki tane yan yana sığdırmanız zor olur, taşar. Yani bu ölçü tam ideal oluyor. Bunu her farklı boyda kesiyorum. Ben kısa saçta atıyorum şu kadar. Hemen alıyorum. Bir alta bir üste, bir alta bir üste yapıyorum. Yani katladığında şurada dalgalanma olabiliyor. O yüzden üst üste koyuyorum. Şimdi şöyle kesmeye devam ediyorum. Bunu da özellikle çektim. Çünkü sürekli termal plaka için Anadolu'nun her yerinden, yurt dışından da izleyenler oluyor. Dediğim gibi Instagram'da Framar var. Framar'da da var. 50'li paketler 170 civarı, yani, tahminen söylüyorum. Tabii bu videoyu izlediğinizde belki zaman geçecek, zam gelecek falan. Folyox'ta vardı. Epeydir onlarda çok görmüyorum. Hani biraz Sanki ulaşılamıyor gibi. Dediğim gibi böyle bunlar şey diye geçiyor. Isı yalıtımında parke altına falan kullanılıyormuş. Böyle yapı marketlerde bulabilirsiniz. İnşallah düzünü bulursam da nerede bulduğumu söyleyeceğim size. Şimdilik çizgili ile idare ediyorum yani. İnşallah bu bilgiler de işinize yarar. Ben açıkçası biraz böyle şey yaptım. Azıcık ara verdim videolara çünkü gerçekten çok yoruluyorum. Üstüne bir de saçma sapan yorumlar beni çok yoruyor. Mesela sombre yapmışım. Sombre, ombre bile değil. Yok efendim meç mi? O kadar cahil insanlar ki meçin ne olduğunu ben biliyorum. Çünkü ben yaşım epeyce var. Meçin döneminde de yani bu sektördeydim. Sırf laf olsun diye hani evde canı sıkılan kadınlar ya da erkekler her neyse evde canı sıkılıyor. İçindeki o kötülüğü, kini kusmak için bir yer arıyor. Önüne biz geliyoruz herhalde. Ben artık öyle yorumluyorum. Çünkü gerçekten çalışan, araştıran, bir şeyler yapmaya çalışan insanların başkasına o kinini kusmaya ihtiyacı olmuyor. Zamanı da olmuyor. İhtiyaç duymuyor. Lütfen bu kadar boşsanız oturup hiç bilmediğiniz konular hakkında insanlara böyle hakareti bir eleştiri, bir de diyor eleştiri. Hayır, ben eleştiriye sonuna dek açığım ama bu işi benden daha iyi biliyorsanız, bu sektörde yer alıyorsanız güzel bir şekilde eleştirebilirsiniz. Ama hakaret etmek eleştiri değildir. O sizi çirkinleştirir, sizi kötü yapar. Yani bazı şeyleri hani gerçekten görmek ya da okumak istemiyorum. %99 hep olumlu. Hepinize teşekkür ediyorum ama bir tane iki tane böyle illaki çıkıyor. Onlar da lütfen izlemesinler. Lütfen ya da çok iyilerse desin ki ben şu kanaldayım, ben bu bilginin doğrusunu veriyorum desin. Biz de ona bakalım, doğru bilgiyi görelim. Hepinize sevgiler, saygılar. Sağlıklı kalın.